Hoş geldin.
Hoş buldum. Şurada hemen şey yapayım dedim.
Ha, yap yap.
Çok vaktim yok çünkü benim de. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Şey, az vaktim var.
Tamam bir otur. <laughs>
Dur hemen şunu sereyim toz içinde. Hmm. Oldu mu?
Oldu oldu, güzel oldu bence.
Ha.
Otur.
Oturayım. Evet, dinliyorum seni.
Tamam tamam bir otur. Eh.
Ha.
Ya bir dur ya. Bir çay içelim önden.
Yok, çay içemem. O kadar çok çay içtim ki benim midem çayla dolu zaten. Hayır, evden çıkmam da yasak. O yüzden sen dün diyordun bir şey anlatacağım sana. Ne anlatacağım? Ne diyorsun? Ne diyeceğim?
Niye yasak ya evden çıkman? Benim yüzümden mi? Han bunu da mı yaptı ya? İnanamıyorum artık.
Yok, e, yani o öyle bir şey değil de. Değil o.
Hayır yani bir bilse sana ne çok değer verdiğimi.
Ee, e, e, çok mu? Ne kadar çok mesela yani çok?
Çok. Yani seni görmeyince özlüyorum. O kadar diyeyim yani.
Ay. Ay. Arkadaş olarak yani. Değil mi? Anladım.
Ee, hem arkadaş olarak hem de telefonun çalıyor ya. Telefonun çalıyor.
Telefonu? Ha, hem arkadaş olarak hem de dedin ya. Ben orada ben şey oldum.
Bak da konuşalım.
Dur, ben... Han.
Bak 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 tamam merak etmesin.
A- Alo?
Ben sana ne dedim Gülben? Dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
Bak şimdi hemen eve dönüyorsun. Yoksa gelirim oraya bütün hıncımı Esat'tan çıkarırım ona göre.
Ay, tamam. Şey, vallahi benim gitmem lazım.
Ne, ne oldu?
Çok bitti, vaktim doldu benim. Tamam mı?
İyi tamam. Ee, konuşuruz sonra.
Evet konuşuruz. Sen beni ararsın.
Ararım ararım. Gülben.
Ha.
Sen de ara.
Ha. Arayayım mı?
Ara ara.
Ararım yani. Tamam görüşürüz. Hadi bay bay.